Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün Survival'a başlıyorum. Evet. Bir dakika. Ne koyalım? Seri. Tamam. Yaratalım. İnşallah güzel bir yer olur. Artık şansımıza ne çıkarsa. Map değiştirmeyeceğim. Direkt oynayacağım. Hadi be. Hı, geldi. Lan. Bok gibi bir yer. Dur lan. Şu tamam. Tamam. Şu an başlayabilirim. Oh. İyi kötü gibi bir şey ya. Olsun olur. Lan amına koyayım. Ya. Noob filan demeyin. Amına koyayım, uykum var. Tamam. Biz maden evi yapalım abi. Lan anasını sikim, düşüyorum. Şununla bir başla. Şunu bu. Tamam. Aynı ağaçtan bunu kırdım. Şundan. Bu da mı aynı? Tamam. Şu ağacı da kesip ineyim. Ya da normal bir ev yapayım. Düzlük bir alana. Buradan madene falan. Ya da direkt madene ineyim ben. Şuradan. Iron gördüm. Şu kömür. Kömürlerden bir başlayalım.
3 tane taş yeterli. Az öncekine göre bayağı hızlı taş kazma. Uykum olmazsa kaynatırdım da amına koyayım. Tam direkt normal yere geldik. Daha yukarıda. Şimdi şuradan bir ocak yapalım. O yapa kalsın. Biz de biraz taş kasalım. Kasma biraz geçti sanki. Madene inince mi oldu, ne oldu? Kömür ihtiyacımız olacak. Oo. Tamam, çok iyi. Süper başladık oyuna. Yemek de yok ki amına koyayım. Daha yukarıda yapılacak çok şey var da biz bir düzenimizi kuralım. Ondan sonra bir şeyler yaparız. Iron kazma da tamam. Çok iyi başlangıç yaptık. Şimdi şunları şöyle bir at.
Abi şöyle bir akalım aşağı doğru. Oo, oo. Al siktir. Lan gece olmadı lan. Amına soktum gel. Ben yukarı çıkıyorum. Iron gördüm. Bir sürü. Ney lan şura? Ha, boşlukmuş. Arkadaşlar diğer kanalıma da göz atmak isterseniz o da şifresini unuttum amına koyayım. Biz ya da işte şifresini unuttum. Yoksa videolar o kanaldan gelecekti. Ramazan Akça'dı. Lan nerede? Aşağıda mı kaldı? Ha siktir. Şuradaymış lan. Neyse işte. Bir sürü video vardı onda. Bunda da açık var da. Bu ilk Minecraft videom. 14. O çok iyi. Tamam. Çok iyi başladım. Dur lan. Şunları bir pişirek. Şimdi checkpoint atamıyoruz. Ya. Yok. Help neydi lan? Spawn point miydi? Tamam. Şimdi yukarı doğru bir çıkalım biz. Neydi lan o kodun adı? Hani şey var ya. Unuttum amına koyayım, bir sürü ayrım var. Lahane ölünce itemler gitmiyor ya. O.
Neydi lan? Bir dakika. Arkadaşlar bu arada kanalın hikayesini anlatayım. Bu kanalın adı eskiden neydi onu bilmiyorum. Ananı sikeyim lan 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 lan. Siktir. Amına koydum orospu çocukları sizi. Hayır. Ölüyorum. Orospu çocukları sizi. Kaltan bebeleri. Ya var ya. Bundan da çıkacak. Dur bu zor kırılıyor. Ha siktir bu var. Bak bunda var. Bunda yok. Oğlum bir tane kırdım amına koyayım, 15 tane çıktı. Kazma yarıya geldi. Şunu kullanalım. Heh, bulduk sonunda. Şunu da çık. Bir dakika geliyor. Evet geldim. Şeyi buldum. O kodu. Game rule. K true. Tamamdır. Sanki biraz hile gibi oldu ama olsun. Yuh amına koyayım ya. Nasıl bir yere doğurdun beni. Of. Aha. Şunları toplayıp da işimize yarar. O ne? Şu. Okçu sanki. Lan canım az amına kodum. Ençli şey var. Siktir yarım. Öldük.
Şunları da at. Lan. Ana. Amına koyduklarım, ne yapıyorsunuz burada? Siktir git puşt oğlu seni. Niye vurulmuyor? Lan. Lan. Lan niye vuramıyorum ben buna? Bak ya. Bak ya, hala vurulmuyor. Ben şunu kır. Dur şimdi. Ben çalışma masası kaldı. Amına koyayım. Heh, tamam vurdum. Şimdi gel amına soktum bebesi seni. Tamam. Kılıç. Sonra balta önemli değil. Bu da tamam. Etleri at. Biz şeylere geçelim. Of. 3 tane daha şey olsa direkt ayrı setimi çekiyorum. Dur biz bu geceyi burada geçirek de. Dur la, aslında buradan iyi mekan olur. Etler de hazır. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Sol alt ya da sağ alt karıştırdım. Sağ altta abone ol tuşuna basarak abone olabilirsiniz. Ve videolarımı rahatça izleyebilirsiniz. İyi günler. Abone olmayı unutmayın tekrar.